Neden olmasın? Bence var ya, iki bin yirmi bir yılı bu iş için çok ciddi anlamda fırsat yılı. Bu pandemiyle insanlar inanılmaz bir e, fikir üretmeye başladılar. Yani evimde yapıyorum. Depomda ben bu mining işini yapıyorum zaten. Siz yapmıyor musunuz ya da duyuyorsunuz her yerden. Ben bunu arabada neden yapamayayım ki? Şu anda arabayla hareket halindeyiz ama şu üstteki iki tanesi benim depomda olan ürün. Alttaki üçlü sette şu anda arabanın bagajında çalışan sistem. Şu anda ortalama doksan beş yüz M H bandında bir kazıma yapıyor. Bu Elon Musk bu Tesla arabalarında, elektrikli arabalarında sizce ne yapmaya çalışıyor? Bence bunu yapacak bu adam. Bu arabaya bunları bir şekilde koyacak ve arabaları sürekli para üretir hale getirecek. Biz hareket ettiğimiz sürece de sürekli bu kazımaya devam edecek. Uzun bir yola gideceğiz. Uzun yolda da elbet biz bunu bir yerde durup arabayı şarj edeceğiz. Ettiğimiz zaman da yine aynı şekilde sistem çalışır vaziyette sürekli devam edecek. Şu anda ortalama bana günde on dolara yakın bir kazıma işlemi bırakıyor.
Merhaba arkadaşlar, OTORAPOR YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız. Yanımızda Çetin abi var. Merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Çekeceğimiz videonun konusu elektrikli araçlarda mining nasıl yapılır? Elektrikli araçlarda nasıl para kazanılır? Çetin abinin bir telefonuyla biz hemen burada buluştuk. Çetin abi, ilk önce seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben yirmi yıldır aşağı yukarı bilişim sektöründe hizmet veren bir şirket sahibiyim.
Hı hı.
Firmaların kurumsal bilişim altyapılarını kuruyoruz. Teknolojiyle aşağı yukarı yirmi yıldır içli dışlıyım. Son zamanlarda bu mining olayları ile ilgili de ciddi anlamda herkesin bir dilinde kripto para, mining gibi söylemler olunca sistemden, arabanın kalorifer sisteminden, klima sisteminden arka tarafa kendi yaptığım bir bagaja ufak bir klima eklentisi yaptım.
Hı hı.
İçerideki klimanın soğukluğunu da bagaja doğru yönlendirmiş oldum böylelikle. Bu da arabaya herhangi bir zarar vererek yaptığım bir şey değil. Kendi imkanlarımla hazırlamış olduğum bir, e, bir yapı.
Peki abi, bu araçta para kazanma fikri nasıl ortaya çıktı? Yani bir mining geçmişin var mıydı senin? İşte insanlar hep biliyor ki artık biz de görüyoruz insanların depolarında, evlerinde mining yapılıyor. Kripto para madenciliği de yapılabiliyor. Bunu elektrikli araca nasıl empoze ettin?
Aslında mining geçmişi sektörde uzun yıllardır aslında biraz önce söylediğim gibi olduğundan dolayı aslında mining'ti, kripto paraydı, bitcoin'di. Bunlarla ilgili zaten bilgi sahipliğim vardı. Fakat hiç mining ile ilgili olarak bu işin içerisine girmemiştim.
Evet.
Dediğim gibi arkadaşlarım biraz beni E, bu konuda yönlendirdi, biz de yapalım derken ben de her zaman bilmediğim bir işe hiçbir zaman ne arkadaşlarımı, ne çevremi, ne de kendim girerim.
Hı hı.
İlk başta bu konuyu öğrenmeliyim ki benimle birlikte benden tavsiye alacak kişilere de doğru bilgiler e, vereyim.
Harika.
Bu arabada da aslına bakarsanız normal şartlarda bu arabanın elektrikli olması şöyle bir mining'de avantaj sağlıyor. Bu arabaya yükleyeceğiniz, üretim yapacağınız, mining yapacağınız cihazların hacimleri, üretim hacimleri bu arabanın elektrikli olmasından dolayı elektrik tüketimin bedelini çok rahat karşılıyor oluyor.
Evet.
Bir benzinli ya da dizel arabada ayda yapmış olduğunuz kilometreyle belki o arabanın içerisine koyacağınız mining cihazı bu arabanın maliyetini, o arabanın maliyetini karşılamayacaktır. Ama bu elektrikli arabada e, ortalama yüzde yüz şarja altmış T L'ye kadar çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz.
Günlük altmış T L.
üç yüz seksen kilometrelik bir menzil kazanabilmek için altmış yetmiş lira para ödemeniz gerekiyor bu araba için.
Evet.
Mining cihazında da günlük aşağı yukarı beş ila on dolar arasında şu anda ben bu arabada kazanım yapabiliyorum. Bu da aşağı yukarı bana ayda iki yüz dolara yakın bir rakam yapıyor.
Harika.
Bu da şu andaki parayla bin sekiz yüz, şu bin altı yüz T L'lere tekabül ediyor.
Hı hı.
Bunu yirmi dört saat çalıştırmadığımı düşünsem bile bana ayda en az bin lira para kazandırıyor bu, bu işlem bana.
Evet. Yani bu araç markasından değil, farklı bir araç markasından ve modifiye edilmiş bir araçtan daha farklı bir gelir elde edilebilir.
Tabii ki, tabii ki. Aslına bakarsın evet bayağı e, yapıyı kurmak için amatörce bir çalışma içerisinde oldum ama sonuç itibariyle bu bir fikirdi. Bunu modifiye ederek çok çok daha ileriye taşımak mümkün. Ki ben bu araçta sonuç itibariyle e, günde beş dolar, sekiz dolar bandında bir e, üretim yapmak yerine ben bunda günlük aşağı yukarı otuz dolarlara kadar üretim yapılacak bir e, sisteme çevirebilirim bunu.
Evet.
Bu ne demek? Bu da nasıl olabilir? Modifiye ile olabilir. Ben çok fazla arabanın e, modifiye ile uğraşmayıp donanımına çok zarar vermemek adına bütün sistemi kendi e, imkanlarımla kurdum ve kendi imkanlarımla çalıştırıyorum bunu. Dediğim gibi bir aydan beri de çalışıyor. Herhangi bir problem yok. Aşağı yukarı yapmış olduğum şu anda araba iki bin iki yüz kilometrede. iki bin iki yüz kilometrenin nereden baksam bin beş yüz kilometresini zaten bedavaya gitmiş oldum o arada.
Hı hı. Evet.
İnanılmaz bir şey olacaktır bence. Bizim imkanımız olduğu kadar biz bu yapıyı kurmaya çalıştık. Yeni fabrikasyon arabalarda buna uygun bagajlar ya da buna uygun yerler yapıldığı zaman yapı çok farklı olacaktır bence.
Hem masrafını çıkardı hem de sana bir de böyle uzun yola gittiğin zaman bir yemek masrafı da çıkartıyor.
Evet, o da çıkartabilir ama tabii pandemiden dolayı çok uzun yol yapamadığımızdan dolayı bu ara o, o imkan da tabii sağlanacak, sağlanmış olacaktır yani.
Evet. Ya, yani bunu senden önce birisi bana gel- gelse dese ki artık bir aracım var ve masrafsız, ben inanmazdım. Ekstra bir de sana para kazandıracak deselerdi yine inanmazdım buna. Gerçekten Daha önceki insanlar böyle araç aldıkları zaman aracı bir çocuğun olduğunu bilirlerdi. Artık bir çocuk gibidir derdi araçlar. Aracın benzinini, bakımını, bir sürü para da gidiyor çünkü bu bedava bir şey de değil bunun bir karşılığı.
Evet.
Mining yaptığın zaman elektrikli araçlarda hem yakıttan tasarruf ediyorsun, hem sana ek geliri gelmiş oluyor, hem de elektrikli aracın doğasında olan şey doğayı koruyor biliyorsun. Peki bunun mining aracı yerleştirdiğin zaman elektrikli araçta araca bir zarar veriyor mu? Yani kişiye bir zararı var mı bu durumun?
Yok, de- dediğim gibi ben e, bunda şu anda bu arabada yapmış olduğum bu yapı arabada hiçbir donanıma zarar vermeyen bir yapı.
Bir dezavantajı? Evet.
Bunu sadece modifiye yapmak istediğiniz zaman bu işi, çünkü bu işin ucu çok açık. Bu işi dediğim gibi günlük otuz dolar, kırk dolarlara kadar çok rahat çıkartabilirsiniz.
Evet.
Ama bunun için bir modifiye, modifiye ihtiyacınız var. Bu modifiyeyi yaptığınız zaman da arabanın belki donanımından bazı eklentiler yapmak zorunda kalabilirsiniz. İşin açıkçası bu araba mining yapımı için bagaj kapasitesi birazdan görürüz. Bagaj kapasitesi olarak da mining'e çok uygun bir araba aslında.
Evet.
Yani modifiyeye de uygun bir araba.
Normal Renault Clio'lara göre bu araç Renault Zoe biraz bagaj kısmı biraz daha büyük. Birazdan göstereceğim ben size.
Bagaj kısmı, bagaj kısmı ve biraz daha yüksek bu araba. Ee, Renault Clio'ya göre daha yüksek bir araba.
Evet.
Biraz bat-, koltukların altındaki bataryadan da kaynaklı, e, bir durum bu. Ama bagaj kısmı da, e, normal bir Clio'ya göre daha derin. Derin olması da, e, dediğim gibi bir şeyler yapılacaksa miningle ilgili, e, daha fazla bir alan sağlıyor size.
Hı hı.
Daha fazla ısınma, ısıyı yayma, e, şekli sağlıyor. O yüzden böyle bir işlem yaptık. Dediğim gibi bir aydır da kullanıyorum. Herhangi bir problemim yok.
Harika. Yani bagaj kısmının büyük olması da e, buna bir avantaj. Bunu artık bilerek mi yaptılar fabrikadan bilmeyerek mi? O farklı bir tartışma konusu. Peki abi sence bu mining durumu, kripto para durumu ilerleyen zamanlarda elektrikli araçların fabrikadan çıkışıyla da ilgili bir e, tekrar bir düzenleme getirir mi? Yani bir araç aldığın zaman fabrikadan sana şunu söyleyebilirler mi? Günlük on doları kazandıran bir araç almak ister misin? Dediğin zaman yani bunu diyebilir miyiz artık?
Tabii ki.
Fabrikadan araçlar böyle gelebilir mi?
Zaten, e, biraz önce söylediğim gibi bu işin ucu, ucu çok açık.
Evet.
Bunu çok rahat ileride duyabileceğimizi düşünüyorum ki kesinlikle ve kesinlikle ben bu konuyla ilgili belki araştırmalar yapıldığı zaman ileride satılacak olan elektrikli araçların, e, birçoğunda böyle bir yapı ve ya da böyle bir seçenek nasıl Comfort Line mı, e, bir, e, paketle sunuluyorsa size arabayı satarlarken şöyle bir, e, talepte gelebilirler.
Hı hı.
Bu arabanın mining paketi Bu normal e, düz paketi. Mining paketini alırsanız size ayda ortalama üç yüz dolarlık bir getiri sağlayacaktır. Aracı satan firma dediğim gibi ucu çok açık olduğundan dolayı buna bir yapı kurup kendi havuzuna e, bu mining'i e, sağlayıp sağlamış olduğu havuzda e, aracınızın servis bakımlarından tutun elektrik giderlerine kadar hepsini size karşılamış olacak. Bir belli bir farkları tabii ki olacaktır, fiyat farkları, ama sonuç itibariyle siz bunu ikinci elde değerlendirmeye kalktığınız zaman da mining yapan bir araba.
Harika. Evet.
Mining paketiyle aldım. Ona göre de ona göre fiyatı olacaktır diye düşünüyorum yani.
Harika.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Şimdi kullandığın ekipmanlara geçelim abi. İstersen bagajı da hem göstermiş oluruz.
Tabii ki.
Size birazdan şeyde hem bagaj hacmini göstermiş olurum hem de Çetin abinin kullandığı ekipmanları soracağım. Neler kullandı? Bunun için ne gerekli? Yani bunu şu an sokaktaki herhangi bir elektrikli araca da yapabilir miyiz diye merak ediyorum. İstersen abi arka tarafa geçelim.
Tabii ki.
Aracın bagaj kısmına geldik. Şimdi ben bagajı açacağım birazdan. Ee, ben daha önce de gördüm bunu. Bagaj hacmi bayağı büyük bir araç. Ee, abi kullandığın ekipmanlar, şimdi birazdan size daha yakın bir açıdan da göstermiş olacağım bu durumu. Kullandığın ekipmanlar nelerdir bu mining için? Onu bir sana soralım.
Aslında e, birçok miningçinin e, bildiği ekipmanlar bunlar. Çünkü mining yapabilmek için zaten farklı ekipmanlara ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan nedir? Bir anakart, bir işlemci, bir ekran kartı.
Hı hı.
Bu ekran kartları sadece çeşitlilikler e, arz eder. Yani kaç M H değeri dediğimiz e, kazım güçlerini değiştirebilir. Tabii ki kazım gücü değiştikçe elektrik sarfiyatınız da arttı, arttığından dolayı bu arabada modifiye yapıldığı zaman çok çok daha dediğim gibi otuz kırk dolarlara kadar hacimler çıkartabilecek bir M H değerine ulaşabilecek bir yapı kurabilirsiniz.
Evet.
Benimki şu anda ortalama kazım değerleri altmış yetmiş M H değerleri e, ortalama.
Hı hı.
Bu da dediğim gibi bana günde beş dolar sekiz dolar arası e, bir rakam e, üretiyor. Bunu da aylık belirli bir hacime ulaştıktan sonra aylık e, kendi cüzdan hesabıma yatıyor.
Hı hı.
Oradan istediğim gibi kullanıyorum ya da kullanmıyorum. Yani o tamamen size kalmış.
Yani o cüzdan hesabını bir Ethereum olarak geçiyor değil mi abi?
Tabii ki Ethereum cüzdan hesabına ben şu anda Ethereum e, ürettiriyorum bu arabada.
Yanlış bilmiyorsam. Hı hı.
E, ama ilerleyen zamanda diğer altcoin'leri de üretme şansınız olacaktır. Mesela işte Raven Coin, bu tür coin'leri de üretme e, şansınız olacaktır. Çünkü yapı bilgisayar yapısıyla çalıştığından dolayı e, bunları da çok rahat bir şekilde ilerleyen zamanda üretebilir hale getireceksiniz. Bu yapıyı kendim içeriden, e, uzaktan kontrolle yapıyı istediğim şekilde programlayıp konfigüre edebiliyorum.
İnşallah. Hı hı. Şöyle abi, biz mesela e, bu çektiğimiz video inşallah e, Bundan sonraki insanlar için de, bundan e, video izleyenler için de bir öncü bir video olmuş olur. Burada söylediğin şeyler de bizim için çok değerli. İstersen e, bagaj kısmını da gösterelim abi.
Sizinle burada dört beş saattir çekim yapmaya çalışıyoruz. dört beş saatten beri de burada zaten ben belirli bir para kazandım durduğum yerde. Burada normal ben bir soğutma sistemi iyi olan, içerisinde ciddi anlamda güzel bir soğutma sistemi olan bir yapı kurdum. Bu içerideki sıcak havayı da fanlar aracılığıyla arabanın iç tarafına yönlendiriyorum. Ufak bir modifika, modifiye ettiğimiz zaman da bu ısıyı dışarıda atabiliriz. Şu anda çok yazın sıcaklarda bu araba e, elektrikli olduğundan dolayı fişe taktığımız zaman klimasını otomatik olarak çalıştırabiliyorsunuz. Ben de şu anda bunu yapmış oldum. Bu benim için bir deneydi. Güzel oldu. Aşağı yukarı bir aya yakın zamandır da kullanıyorum bu sistemi. Hiçbir şekilde şu ana kadar bir aksilik, bir problem yaşamadım. Gayet ideal bir şekilde gidiyoruz.
Şimdi arka tarafı bagajı göstermiş olduk size. Orada hem de e, sistemi de göstermiş olduk. Peki abi mining cihazlarında böyle depolarda soğuk, genelde çok ısındığı için soğuk yerlerde yapılır. Yani bunun soğutmasını nasıl yapıyorsun? Aracın içinde sana bir ısı veriyor mu? Nasıl yapıyorsunuz?
Ben burada e, cihazın kasanın içerisinde kullanmış olduğum e, fan yapımı e, biraz daha fazlalaştırdım.
Hı hı.
Isıyı mümkün olduğu kadar hem bagajın içerisine hem de arabanın içerisine yayacak bir yapı kurdum burada.
Hı hı.
Ama bunu biraz daha modifiye e, edile, edilerek arabanızın özellikle elektrikle takılı olduğu zamanlarda e, klimasının otomatik olarak çalıştırabiliyorsunuz. Elektrikli arabaların hepsinde vardır bu. Elektrikle takılı olduğu sürece arabanız sizin e, kliması arkadaki e, sisteminizi soğutabilecek yapıya bürünebilir.
Yani normalde zaten elektrikli araçlarda klima otomatikman devreye giriyordu.
Ya da tabii ki elektriği şarja taktığınız anda siz bunu içeriden e, ekranından ayarlayıp programlayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, o otomatik olarak e, sürekli çalışabilir vaziyete geliyor. Ayrıca yine ufak bir modifiye, e, modifiye ile bagajlarda genelde arabaların e, su giderleri vardır.
Evet, elektrikli araçlarda.
E, bilirsiniz küçük küçük tapalar vardır. E, elektrikli arabalarda, bütün arabalarda aşağı yukarı vardır. Arabaya su dolduğu zaman o tapalardan tahliyesi sağlanır.
Hı hı.
Bu arabada da ufak bir modifiye ile e, oradaki e, giderleri kullanarak e, ya da işte daha fazla farklı bir gider e, genişlik sağlanarak oradaki ısıyı da dışarıya yayabilirsiniz, çıkartabilirsiniz.
Harika. Yani gerçekten şu an e, bizim önünde durduğumuz bir araç e, günde yaklaşık beş ya da sekiz dolar üreten bir mining sistemine sahip.
Evet.
Bu da hem çok büyük avantaj hem de benim ilk defa gördüğüm bir şey. Gerçekten çok teşekkür ederim bize e, hem bunu anlattığın için abi hem de böyle bir şey bizim karşımıza çıkardığın için. Söylemek istediğin başka bir şey var mı? Buradan videoyu bitiriyoruz.
Ee, İnşallah bu konuyla ilgili e, bir öncü olur.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten e, elektrikli araçların bizim dünyamız için çok ihtiyacı var.
Evet.
E, çevresel konulardan dolayı e, ciddi anlamda ki biliyorsun birçok ülke artık şehirlerin içerisinde normal benzinli ve dizel arabaları e, girişini yasakladı.
Evet.
E, belki bu tür arabalar e, bizim de böyle bir e, fikrimizle yeni yapılacak olan e, fabrikasyon çıkışlarda böyle bir yapıyla e, kurgulanıp bu şekilde bir paket seçeneğiyle çıkartılabilirse böylelikle hem insanları elektrikli araçlara almaya teşvik etmiş olur hem de e, kendi masrafını kendi çıkarttığından dolayı da e, ciddi anlamda e, ülkemize de bir maliyet yüklememiş olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik. Ee, bu videomuzda inşallah birçok kişiye ufuk açacak e, bir şeyleri göstermiş oluruz. Ee, elektrikli araçtan nasıl mining yapılır, elektrikli araçta nasıl para kazanılır adlı videomuz bitiyor. OTORAPOR YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin söylediğiniz her şey bizim için çok değerli. Biz sizler için uğraşıyoruz. Size bir şey göstermek için varız. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.